Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugünün mevzusu biraz derin bir mevzudur ve biraz düşünmenizi isteyeceğim. O nedir? Düşünün, bir hayat hikayenizi bir flashback gibi bir kısaca bir gözünüzden geçirin. Eğer benzeri bir olaylar yaşıyorsanız, birbirine çok benzer olaylar yaşadığınızda %95'imiz ne diyoruz? Hep böyle şeyler, hep bunun gibi bir olaylar benim başıma geliyor ve nedenini de bilmiyorum diyoruz. Haydi bakalım gelin bildiğimiz pencereden değil de diğer bir pencere var. Şimdiye kadar hiç belki dikkat etmemişsiniz. Bir o pencereye bir göz atalım. Eğer aynı olaylar, aynı dizin, aynı birbirine benzer olaylar yaşadığınız zaman diyor ki iki nokta, o olaydan ders alman gerektiğini, tecrübe etmen gerektiğini veya bir bedel ödemen gerektiği varsa ve o olaydan, ki hiçbir olay, hiçbir şey rastgele hayatımızdan vuku bulmaz. İlla bir hikmeti vardır. Onu bir kenara koyalım. Eğer o olaydan ders almadıysak, tecrübe etmediysek, o olayla ilgili bedel ödememiz gerektiğini ödemiyorsak, tekrar ve tekrar aynı olaylar gerçekleşir ki anla. Hala bedel ödemen gerektiğini muhtaçsın. Hala ders ve tecrübe alman gerektiğine muhtaçsın. Demek ki dank etmemiş. Zannediyorsun ki aa tamam ben artık anladım. Anlamamışsın. Ve tekrar tekrar ta ki gerçek anlamda dank ettiğin zaman artık o olaydan eser kalmaz. Hayat der sıradaki. İşte ne için hayattayız? Tekamül için, bir şeyleri daha iyi yapmamız için ve ilerlememiz için. Tabii ki bir olay bitince başka bir olay yaşamamızı düşünmüyorsunuz. Hayatımızın son damlasına kadar yaşarız. Ve her zaman danışanlarıma ya da videolarda ne derim? İçimizde bir karanlık bir yer de var. Bazen inkar ederiz. Bazen diğer insanların üstüne atarız. Mesela madde bağımlısı, mesela ihanet, mesela alkol vesaire vesaire. Büyütün bu örnekleri. Madde bağımlısı olan bir kişi inkar edebilir. Ne zaman istersem hobidir, ben bırakırım. Gider gizli saklı şey yapar, içer, ailesi bilmesin, iş yeri bilmesin, mahalle bilmesin, dost eş bilmesin diye. Ne zaman istersem bırakabilirim. Ya da ne zaman istersem küfürü bırakabilirim, karı kızı bırakabilirim, ihaneti bırakabilirim, alkolü bırakabilirim. Milyonlarca örnek var.
Ama o gün <laughs> bir türlü gelmez. Ya da aynı kişi diğer insanların üzerine atar. Neden? Babam olmasaydı ben madde kullanmazdım. Babam içmeseydi ben içmezdim. Ya da hayatın şartları, çok zorluk çektim, içiyorum ya da ne yapayım, eşim böyleydi, ben böyle oldum vesaire vesaire. Ama içimizde ona benzer bir parça var. Kendimize itiraf edemediğimiz zaman hiçbir zaman şifalanmayız ve benzer bu olayları o diğer başta dediğim olaylara bağdaştırın. Hep yaşarız. Ne zaman şifalanırsınız? İnkarı ve diğerlerinin üzerine bir şeyleri sıçratmadan kabullenelim. İyisiyle, kötüsüyle benim ben yapan bunlar. Şimdi ne yapayım ki artık bu işleri yapmayayım? Gerçek anlamda doğru kişilerin yanında çare bulalım. Kendince değil, sence değil. Bu işin ehlince. Yani kendime kabullendirmek, yolunu yordamını bilmek, şifalandırmak ve artık nasıl yürüyeceğimi, nasıl problemlerle başa çıkacağımı, işte budur dediğim şeye varmak. Var mısınız? Varım ben. Ne zaman isterseniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.